Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşkla da. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma. Seni benden daha çok seven asla bulamazsın. Bulamazsın. Her yerde arasan da insan sensiz kalır ya. Anlar o zaman acı çekerek doğmuşum. Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşkla da. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma. Seni benden daha çok seven asla bulamazsın. Bulamazsın. Her yerde arasan da insan sensiz kalır ya. Anlar o zaman acı çekerek doğmuşum.
Power off.